Türkmenleri, Oğuzları veya diğer İslam medeniyetine ait Müslümanları yerleştirmek arkadaşlar. Çünkü bu dönemde bir Moğolistan'ın saldırısı da var arkadaşlar. Bunları güvenli yere nakletmek zorunda. Özellikle İslam dünyasını kendi himayesi altına alan, koruma görevini üstlenen bu dönemde Büyük Selçuklu Devleti olduğu için bu görev Çağrı Bey'e veriliyor arkadaşlar. Ondan sonraki süreçte 1071 Malazgirt Savaşı'nda arkadaşlar hepimizin bildiği üzere Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor arkadaşlar. Nedir bu Anadolu'nun kapılarının Türklere açılması? Müslüman olan vatandaşlar, Türkmenler, göçebeler, konar göçerler vesaire vesaire arkadaşlar Anadolu'nun sınırlarından, yani bugünkü Türkiye topraklarına dört bir koldan giriyor arkadaşlar ve yerleşiyorlar. Ve yerleştirdikten sonra bunlar Müslüman zaten, Müslüman olarak geliyorlar ve bulundukları yerleri de Müslümanlaştırma, İslamlaşma çabasına giriyorlar ve nitekim başarılı oluyorlar. Ondan sonraki süreçte işi bilimsel boyutuna getiren Nizamiye medreseleridir arkadaşlar. Nizamiye medreseleri Büyük Selçuklu döneminde Büyük Selçuklu Devleti'nin en önemli vezirlerinden biri olan Nizamül Mülk tarafından kurulmuştur. Buradaki amaç tamamen devlete ilim irfan sahibi gençler yerleştirmek arkadaşlar. Tabi burada önemli olan bir diğer husus var arkadaşlar. Selçuklu Devleti ve Osmanlı Devleti Müslüman olmayan dünya devletleriyle mücadelenin sadece askeri ve siyasi düzen. Sevgili 10. sınıf öğrencileri, hepinize merhaba. Demin size bugün işleyeceğimiz konunun fotoğrafını atmıştım değerli arkadaşlar. Geçen konumuzda Osmanlı Devleti ordu yapısından bahsettik. O konuyu bitirdikten sonra bugün işleyeceğimiz konu hakkında size gerekli bilgileri vereceğim arkadaşlar. Devşirme sistemi. Nedir bu devşirme sistemi? Devşirme sistemi Osmanlı Devleti'nin Hristiyan ailelerinden küçük yaştan itibaren alıp özel okullarda eğitip çok iyi eğitildikten sonra devletin en üst kademelerinde gerek siyasi gerekse askeri yapılarına monte edilmesidir arkadaşlar. Bu devşirme sistemindeki bazı kurallar var arkadaşlar. Bu kurallardan bazılarını size bahsedeyim. Mesela 8 yaşından küçük ve 20 yaşından büyük erkekler alınmıyor, devşirilmiyor arkadaşlar. Bu önemli bir kuraldır. Yani 8 yaşından küçükseniz ve 20 yaşından büyükseniz siz devşirilmeye uygun bir erkek çocuğu değilsiniz. Osmanlı Devleti'nin bu konudaki mükemmelliyetçiliğini gösteriyor arkadaşlar. Eğer ki ailenin tek çocuğuysanız yine devşirilmezsiniz. Veya dul bir kadından olan tek bir erkek çocuğusunuz, yine devşirilmezsiniz. Çünkü bayanın erkeksiz kalmaması Osmanlı Devleti'nin hassasiyetle yaklaştığı bir konudur arkadaşlar.
Padişah 2. Murat döneminde kurumsallaşmıştır sevgili öğrenciler. Padişah 2. Murat'ın Fatih Sultan Mehmet'in babası olduğunu biz biliyoruz. Sonra bu devşirilen erkek çocukları arkadaşlar bazı özelliklere sahip olmaları lazımdı. Fiziki açıdan, ahlak açısından ve tabii ki güzellik açısından arkadaşlar. Yani anlayacağımız dilde eli yüzü düzgün olmak zorundalardı arkadaşlar. Evliler veya Müslümanlar devşirilmez arkadaşlar. Adı üstünde Müslüman olmayanlardan alınan erkek çocukları eğitip devletin üst kademelerine yerleştiren bir sistemdir. Şimdi gelelim bizim diğer konumuza. Anadolu'nun İslamlaşması. Ama Anadolu'nun İslamlaşmasından önce bizim önemli anlatmamız gereken bir kavram var. Tasavvuf. Nedir bu tasavvuf? Demin size zaten fotoğrafta gösterdim. Tasavvuf bir insanın dünyevi tüm günahlardan, tüm nefislerden arınmasıdır arkadaşlar ve Allah'a yönelmesidir. Tasavvuf kısaca anlayacağımız dilde budur arkadaşlar. Tabi Anadolu'nun İslamlaşmasında sadece tasavvuf hareketleri etkili olmamıştır. Ondan önceki süreçte ben bu anahtar kelimeleri yazdım. Size faydası olacağını düşünüyorum. Nedir bu? 11. yüzyıl Selçukluları, Çağrı Bey, 1071 Malazgirt Savaşı ve Nizamiye Medreseleri arkadaşlar. 11. yüzyıl Selçuklularından bizim anlayacağımız tabii ki Büyük Selçuklu Devleti ve en parlak dönemlerinden birini yaşatan Çağrı ve Tuğrul Beyler. Daha önemlisi Çağrı Bey arkadaşlar. Çağrı Bey zamanında Anadolu'ya defalarca akın düzenleniyor arkadaşlar. Keşif amaçlı. Buradaki amaç Anadolu coğrafyasında göç eden Türkmenleri, Oğuzları veya diğer İslam medeniyetine ait Müslüman olmayan dünya devletleriyle mücadelenin sadece askeri ve siyasi düzeyde değil, aynı zamanda İslam açısından, ahlak açısından veya İslami bilgi açısından kalibreli, yani kaliteli insanlar yetiştirerek bu mücadeleye bir de İslam'ı katmışlardır arkadaşlar ve İslam'ı iyi bilen, iyi öğretmenlerden ders alan gençleri bu mücadeleye katmışlardır sevgili öğrenciler. Bugünlük konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Aşağıda verdiğim ödeviniz yazıyor. Ödevinizi yaptığınız takdirde bizleri mutlu edeceğinizden hiç şüpheniz olmasın. Okullar açıldığı takdirde ödev kontrollerinizi yapacağız değerli arkadaşlar. Hepinize sağlık dolu günler diliyorum. Görüşmek üzere.